Bir fındığın içini yar senden ayrı yemem. Bugün gördüm yarimi, öldüğüme gam yemem. Kirazın ana vatanı, fındığın başkenti Giresun. Giresun, denizi maviye, dağları, tepeleri, yaylaları yeşile bezenmiş, tabiatın sonsuz güzelliğiyle bütünleşmiş bir zümrüt kolye gibi Karadeniz'e yaslanmıştır. Giresun kenti M.Ö. 8. yüzyıla uzanan köklü bir geçmişe sahip. Bu topraklarda tarihin değişik dönemlerinde Diriller, Kimerler, Makronlar, Medler, Persler, Romalılar, Bizanslılar, Komnenler yaşamışlardır. Fatih Sultan Mehmet 1461 yılında Trabzon'un fethinden sonra Giresun'u Osmanlı topraklarına katar. Giresun Kalesi kenti ikiye ayıran bir yarımadanın üzerinde kurulu. Volkanik kayalar üzerine işlenmemiş taşlardan inşa edilen kalenin kuzeyinde mağara sığınakları bulunur. Milli mücadele kahramanlarından Atatürk'ün de muhafız alay komutanlığını yapmış Topal Osman Ağa'nın mezarı da bu kalede.
Topal Osman dediğin anam Giresun'un evladı. Topal Osman dediğin anam bu vatanın evladı.
Kale, Giresun şehrini zirvelerden seyretmek, günün yorgunluğunu gidermek ve dinlenmek için doyulmaz bir mekan. Giresun'da birbirinden ilginç onlarca kale vardır. Giresun kalelerinin en görkemlisi Bedrama Kalesi'dir. Yüksek bir tepenin üzerine inşa edilen kale adeta bir kartal yuvasını andırır. Harşit Vadisi'ne hakim Bedrama Kalesi'nden çevreyi seyreden insan, farklı bir tabiatın içinde yeniden doğmuş gibi olur. Giresun, geleneksel mimarimizin en güzel örneklerinin sergilendiği yapılarıyla da dikkat çekiyor.
Zeytinlik Mahallesi'ndeki iki katlı taş konaklar, şehrin geleneksel kent dokusunun bütün güzelliklerini günümüze yansıtıyorlar. Giresun'da çeşmeler, şehrin nedenli kültürel bir zenginliğe sahip olduğunun tanıkları olarak durmaktadır. Giresun'a Kapı Kahve, Kale, Fatih, Burunucu camileriyle Seyit Vakkas, Şeyh İdris, Sarı Abdullah türbeleri ve Kanuni Sultan Süleyman Vakfiyesi farklı bir güzellik katıyorlar. Giresun kemer taş köprüleriyle de ünlü bir ilimizdir. Farklı bir mimariyle inşa edilen Zapa Köprüsü, bazen mahzun, bazen coşkun, bazen taşkın akan Kelkit çayını yıllardır seyrediyor. Giresun Müzesi, Şebin Karahisar Atatürk Evi, Taşhanlar, Licese Kilisesi, Meryem Ana Manastırı, Alucra'da Tümülüsler, Keşap Şahin Kayaları, Bulancak Acısu Mağaraları, tarihin derinliklerinden size gülümseyip hoş geldiniz derler. Giresun'u gezerken şehrin kuzeydoğusunda ilginç bir adayla karşılaşırsınız. Bu ada Karadeniz'in yaşanılabilen tek adası. Mitolojideki adı Aretias olan adada söylenceye göre denizci Argonautlar altın postu bulmak için yaptıkları yolculuk sırasında Aretias'a gelmişler ve burada ejderha yapılı kuşlarla karşılaşmışlar. Adada değişik dönemlerin izlerini görmek mümkün. Bazı kalıntıları ve defne ağaçlarıyla dikkatleri üzerine çeken Giresun Adası, martılar, karabataklar ve diğer deniz kuşlarının doğal yaşam alanı. Giresun tarihi bir kenttir. Bir o kadar da güler yüzlü. Giresun Çarşısı, daracık sokakları, iç içe geçmiş küçük dükkanlarıyla Karadeniz insanının sevecenliğini sunuyor. Giresun'da geleneksel el sanatlarımız bütün güzellikleriyle yaşatılıyor.
Giresun çarşısında zamana karşı direnen bakırcı dükkanları dikkatinizi çeker. Giresun'da bakır kaplar birer hediyelik eşya değeri taşıyor. Çanakçı ilçesinde insanlar kuş diliyle de konuşuyorlar. Bu konuşma dilinin dünyada eşi ve benzeri yok. Giresun, plajlarıyla da haklı bir üne sahip. Coşkulu ve hareketli Giresun gecelerinde diskolar şehrin eğlence hayatına renk katıyor. Giresun'da Turizm Bakanlığı denetiminde 960 yatak kapasiteli oteller vardır. Kentin değişik mekanlarında bulunan bu otellerde yerli ve yabancı binlerce insana geleneksel konukseverliğin en güzel örnekleri sunulurken, 130 yatak kapasiteli Koçkaya Orman İçi Dinlenme Tesisleri, yaylaların karizmatik güzelliklerini sergiliyor. Giresun yaylaları alternatif turizm bakımından bölgenin en önemli özgürlük alanlarındandır. Tabiatın oldukça cömert davrandığı Giresun yaylalarında yeşilin her tonunu görmek mümkün. Giresun yaylaları, gölleri, şelaleleri, doğal su kaynaklarıyla trekking'e ilgi duyan yerli ve yabancı binlerce insanın tercih ettiği mekanlardandır. Bu yaylalarda her yıl yapılan geleneksel şenliklerde insanlar coşkuyla eğlenirler. Mayıs ayı içerisinde yapılan Uluslararası Aksu Festivali, yörede baharın müjdecisidir. Giresun karayoluyla Türkiye'nin metropol kentleri Ankara'ya 640, İstanbul'a 950, İzmir'e 1100 kilometre uzaklıkta. Giresun'un güneyinde bulunan Tirebolu, Torul Devlet Karayolu önemli bir geçit noktasıdır. Kuzeyde deniz yoluyla dünyaya açılan Giresun'un uluslararası Trabzon Havalimanı'na uzaklığı 130 kilometre.
Dünyanın en kaliteli fındığı Giresun tombulu bu ilde üretiliyor. Giresun'da fındık bir zenginlik kaynağı. Fındık bir bereket sembolü. Fındık halkın gözü gibi koruyup kolladığı bir yeşil zümrüt. Giresunlular ekonomik ve kültürel hayattaki etkisini anlatmak istercesine belediye meydanına fındık heykeli dikmiş. Bereketini vurgulamak için de fıskiye ile çevirmişler. Giresun'un en büyük sanayi kuruluşu Fisko Birlik'tir. Bölgeye ve ülkeye büyük katkılar sağlayan Fisko Birlik, fındık ürünleriyle haklı bir üne sahiptir. Sektöründe lider firma olan Fatoğlu Şirketler Grubu, Giresun'un önemli sanayi kuruluşlarındandır. Bünyesinde gıda, doğal kaynak suyu, uluslararası deniz ve kara taşımacılığı gibi şirketleri bulunduran Fatoğlu Grubu, üretim, ihracat ve ithalatta bölge, ülke ve dünya ticaretine önemli katkılar sağlamaktadır. Ekim Süt, Giresun'da kurulu bulunan fabrikasında ürettiği leziz süt ürünlerini tüketicinin beğenisine sunarken, özel çay sektöründe önemli bir yere sahip olan Akpa Çay, çay tiryakilerinin damak zevkine hitap etmenin haklı gururunu yaşamaktadır. Giresun'da Seka Kağıt Fabrikası bölge ve ülke ekonomisine güç verirken, Çaykur Tirebolu Çay Fabrikası da kaliteli çay üretimiyle ünlüdür. Çaldağ ve İnişdibi maden suyuyla Freşa doğal meyve aromalı sodası tercih edilen içeceklerdendir. Adını Keresus kirazdan alan Giresun'un fındığı, kirazı ve çayının yanında şebin cevizi, pestili, fındık helvası, ekmeği ve tereyağlı pide çeşitleri de çok meşhurdur. Bu zümrüt şehrin hanımları, pazar günleri evlerde yemek yapmazlar. Çünkü pazar günleri Giresun'da geleneksel pide günüdür. Giresun'un mutfağı zengin, yemekleri lezzetlidir. Mısır ekmeği, sakarca, taflan turşusu, sırgan, pancar çiçeği, fasulye diblesi, tavuk mantarı, karışık turşu, patates kavurma, lahana sarması Giresun'un en çok sevilen mahalli yemek türlerindendir. Giresun, halk oyunları bakımından zengin illerimizdendir.
Şimdi de Giresun karşılamasıyla soluklanalım. Giresun, konaklarla süslü, yaylalarla renkli, öykülerle bezeli bir kent. Giresunlu balıkçılar sevdalarını Karadeniz'in hırçın sularında dindiriyor. Giresun, yüzyıllardır yeşil dağlara yaslanıp Karadeniz'i seyrederek anılarını yaşarken geleceğe ümitle bakıyor.